Sizin ne işiniz var burada?
Abinle konuşmaya geldik hayatım.
Hiç sırası değil, giremezsiniz.
<sighs> Senden izin istemiyoruz farkındaysan.
Olmaz.
Ya niye olmaz? Bu saçmalığı en başından halledeceğim bu sefer.
Olmaz.
Ya hayat bekleyemiyorum, dayanamıyorum artık ya.
Biliyorum Murat.
E biliyorsan çekil o zaman. Bak tam kadro geldik, kapıya dayandık. Farkındaysan bu sefer istesen de durduramazsın bizi.
Ama çok büyük bir hata bu.
Değil, hiç değil. Gideceğim bir çırpıda her şeyi anlatacağım. Verdi verdi. Vermedi evlilik cüzdanını masaya koyacağım. Tutacağım kolundan götüreceğim seni. O yüzden hadi çekil de vakit kaybetmeyelim.
Azime babaanne.
Söyle kızım.
Ateşe körükle gidiyor bu.
Haklı kızım, ne diyeyim?
Çekil önden hayatım.
Okey. Hoş geldiniz. Buyurun. Artık ne yapayım yani? Benden gitti. Benden geçti. Hoş geldiniz.
Allah Allah. Aptal kız ya. Almamış kitabımı. Kitabım nerede? Benim için ne kadar önemli olduğunu bilmiyor muydun? Niye almadın kitabımı?
Ay ben onu unuttum. Ay affedersin ya. Sen sakin ol. Ben şimdi bir koşu gider alır gelirim, tamam mı? Ne kitabı be? Kitabı düşüneceğine kendini düşün. Paranın nerede olduğunu söylemezsen eğer seni böyle alır, kıtır kıtır keserim. Sonra da bahçeye gömerim. Anladın mı?
Açım ben. İlaçlarımı da vermiyorsun.
Ee?
Açım diyorum, yemek ver bana.
Para nerede? Anlaşıldı. Aç kalmaya devam edeceksin demek.
Murat beni bulacak.
Ne mırıldanıyorsun sen kendi kendine?
Oğlum diyorum. Önünde sonunda bulacak beni diyorum.
Ha, ben sana bir şey söylemeyi unuttum. Biz bugün Murat'la görüştük. Yani senin hakkında konuştuk tabii. Senin yine bırakıp gittiğini düşünüyor.
Hayvan!
Alıştırmışsın çocuğu kaçmaya. Haklı tabii.
Ver şu elindekini de rahat otur hadi.
Oğlum bu adam gerçekten kör mü lan? Çok dik dik bakıyor.
Vay bıyıklı vay. Çaktırmadan kızın eline dokunuyor. İpeğin yavuklusu bu, anladık. Bu bebek yüzlü de kırmızı saçlı kıza yürüyeyim maşallah. Bunlarda da işlem tamam. Güzel. Nene desen uçmuş. Geldiğinden beri halının desenlerini ezber etti. Derdi büyük. Allah şifasını versin. Ha bu niye gülüyor? Hayret bir şey ya. Oy benim garip anam. Ne bitmeyen çilem varmış. Çek dur. Babam gibi bir adama düşmüşsün ya. Ah ola ah. Bu oğlanın da bakışları bir tuhaf he. Allah bir kiprik vermiş maşallah. Alttakiler kalk gidelim diye, üsttekiler tövbe tövbe. Ula yanlış mı gördüm? Ha bu oğlanın parmağında yüzük var. Ula bacımda da var aynısının tıpkısından. Oy la bunlar bizden habersiz nişan mı yaptı yoksa? İşi bitirmişler, baştan başlıyoruz ayayla beni yiyecekler. Ula bu yüzük sağda olduğunda mı nişanlı solda? Neyse boş ver. Yalnız benim adım Cemil'se ben bu oyunu bozarım. Anne!
Efendim oğlum.
Ben yatacağım.
Hah. İyi geceler abicim. Allah rahatlık versin.
Aa! Çocuğum bu saatte ne yatması? Misafirlerimiz var.
Yoldan geldim, yorgunum. Uykum geldi, kimse kusura bakmasın.
Oğlum, çocuğum, kız istemeye geldiler ya Cemil'im. Hani ayıp olur yani. Hadi kızlar siz bir kahve yapın. Haydi uzatmayalım, uzatmayalım.
Otur, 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 otur. Ben kahve mave istemiyorum. Hem benden ne istiyorlar, ne alakası var ya?
Kimden isteyeceğiz peki?
Abi biraz daha sol tarafta.
Nerede?
Solda da aynen öyle iyi.
Babamdan isteyeceksin. Allah Allah. Kız onun kızı, o verecek. Ben bu durumda size yardımcı olamam. Kusura bakmayın benim yani.
Babanı karıştırma şimdi oğlum. Karıştırma babanı.
Abi iyi de babam burada değil ki.
Heh, çocuğum, yavrum bak başımızdaki şu anki erkek sensin. Senden isteyecekler, sen de vereceksin, gidecek. Kurban olayım üzme beni. Hadi yavrum ver gitsin.
He. İyi, madem öyle gele bakayım böyle.
Ne yapıyorsun çocuğum?
Beşe çok bastın mı babamı arayı?
Allah bana bir şeyler oluyor.
Ya babaanne.
Oğlum, bu konuyu seninle halledip çözsek.
Anacığım, hiç olmaz, karıştırmayalım. Ben babamı arayacağım, yapamam.
Allah aşkına şu telefonu kapatır mısın ya?
Çalıyor. Açtı. Hoparlörü vereyim de rahat konuşsun.
Alo Cemil. Ne var ula?
Aha vallahi açtı. Fatih benim şu dil altım olacak. Getirdim sana zahmet kurban.
Getiriyorum.
Cemil niye konuşmuyorsun? Dalga mı geçiyorsun lan her gele?
Babacığım, selamun aleyküm. Ben seni rahatsız ettim. Kusuruma bakma. Bir hayırlı iş için aradım seni.
Hayırlı iş mi? Ulan ne karıştırıyorsun sen?
Babacığım, kız kardeşimi istemeye gelmişler.
Kimi? Hayatı mı?
He, seninle konuşmak istiyorlar.
Nasıl? La kapat kapat, benim kimseye verecek kızım yok. Hayat küçüktür daha. Yeni işe girdi kız. Uğurlar olsun de koy onları kapıya. Ula meşgul etmeyin beni. Fırtınadayız dedim sana, fırtınadayız. Anana da selam söyle.
Ay. Ben mi küçükmüşüm? Bir dakika ya, ne demek bu? Ne oluyor? Ne bu?
Bir telefonu alabilir miyim ben?
Tabii babacığım, damat adayı telefonla konuşmak istiyor seninle. Hoparlörü açtım, küfürlü konuşmayasın sakın. Ellerinden öperim.
<clears throat> Sefer Bey merhabalar. Kapatmış. Buyurun efendim. Telefonunuz. Buyurun.
Ver anam, ver, ver. İndi inecek inme, ver.
Anne, vermiyorum diye bir şey yapar mısın lütfen?
Ne bileyim ben ne yapacağız? Ne bileyim.
Ya söyleyin kurtulun canım, korkmayın bu kadar, nasıl olsa öğrenecek.
Vallahi işler çok pis sarpa sardı.
Ne olacak şimdi?
Yapacak bir şey yok. Kaçıracağız.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Kaçıracak mısın? Sen anca aklını kaçırırsın sen ya.
Emine Hanım vallahi benim kafam karıştı. Nasıl çözeceğiz biz bu işi?
Azman ben bir tane daha dil altı yapalım.
Fazla gelmesin Emine.
Ya anne bırakır mısın şu elindeki ilaç kutusunu? Bir çözüm bul.
Ne çözüm bulayım çocuğum?
Kap Hayat'ı. Ben kapıyı açacağım, tamam mı? Ay. Kerem bir sus abicim ya.
Anne! Ne? Anne, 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 anne. Ne oluyor anne? Anne ne?
Ya tamam bir sakin olun, sessiz ya. Sessiz. Ben kabul etmiyorum.
Neyi kabul etmiyorsun sen ya?
Şunu kabul etmiyorum.
Ha söyle.
Ben Haşmet'le diye açtım da aldım bu kızı.
Benzeteme benzemem ama ha. Bir de bak benim evime geldin öyle bağırmak bağırmak olma ya diyeyim sana uşağım. Sen kızı aldın, ben de kızı senden geri aldım. Bu kadar basit.
Şimdi bakın. Nereye bakıyorsunuz anlamıyorum ki ben. Sinirlerim bozuldu iyice, özür dilerim.